Array'lerde sıralama işlemi yapabiliriz. Bunun için önce bir array oluşturalım. A eşittir np nokta random nokta randint parantez içerisinde 0,15,5 elemanlı bir tane array'imiz olsun. Hemen A'ya baktım. Bakın karışık olarak sıralanmış. Şimdi burada np nokta sort A diyebiliriz. Bakın yaptık ama A'ya baktığım zaman üzerine uygulamıyor. Normalde Python'da bunlar uyguluyordu. Ancak NumPy kütüphanesinde üzerine veri kaybı olmaması için üzerine doğrudan uygulanmıyor. Ancak bizim bu şekilde bir yöntem kullanmamız gerekli. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi bu basit zaten. Bir de sort metodundan başka agsort metodu var. Sıralama işleminde bu elemanların önceki indis numarası neymiş? Yani sıralama yaptık. Sonra bize indis numaralarına ihtiyacımız var. Bunu öğrenmemizi sağlıyor. Şimdi tekrar şuradan bir NumPy array oluşturalım. Bakın A. Şimdi ben sıralayacağım ama bana sonra bu veri biliminde bizim çok ihtiyaç duyduğumuz bir özellik. Bana bunların elemanlarının sırası lazım. B eşittir np nokta agsort parantez içerisinde A dedik. Şimdi B'yi görüntüleyelim. Bir saniye. Np nokta agsort argsort olacak şurası. Argsort B'yi görüntüledik. Şimdi sıraladı. Sıraladı. Hatta biz bunun sıralanmışını da görelim. Np nokta sort A diyelim. Şimdi A'nın orijinali bu. Sıralandıktan sonra 2 başa geldi. 2'nin değeri, bakın argsort'taki değeri diyor ki bu birinci indisteydi. Sıfırla başlıyordu. Hatırlarsanız burada 0, 10 olması lazım 0. indisteki değer. Sonra sıralamada 4 ikinci sıraya gelmiş ama bunun indis değeri kaç? Bakın 4. indisteymiş. 0, 1, 2, 3, 4. Doğru. Devam ediyoruz. 10 sıralamada 3. sıraya gelmiş ama sıralama yapmadan önceki yeri de bakın 0'mış indis numarası. Burada 2 tane 10 varmış. İkinci 10 için düşündüğümüzde bunun da indis değeri 2'ymiş. Yani burada bize argsort metodu sıralamadan önce bu değerin hangi indiste olduğunu veriyor.